Antalya'da kafe ve restoran işletmecileri, Gastronomi Yatırımcıları ve İşletmecileri Derneği çatısı altında toplanarak, iş yerlerinin pandemi kuralları çerçevesinde açılmasına yönelik basın toplantısı düzenledi. Toplantıda işletmelerin kapanmasıyla birlikte oluşan ekonomik sıkıntılar üzerine konuşan dernek başkanı Zeki Özen, artık işletmelerin günü çeviremediğini söyledi.
Sektörümüz Antalya bazında üç bin üzerinde işletme ile elli bin kadar personeli istihdam eden ve yüzlerce tedarikçi firmaya önemli gelir kapısı olan lokomotif bir sektördür. Pandemi nedeniyle tamamen ve bir anda kapanan sektörümüz maddi manevi çok ciddi problemler ile karşı karşıyadır. Öncelikle devletimize, personellerimize yapılan K Ç Ö'den, K D V ve stopaj indiriminden e, dolayı teşekkürü bir borç biliriz. Ancak işletmelerimiz kapanmakla birlikte kira, elektrik, su, doğalgaz faturaları, vergi, S G K gibi maddi yükümlülüklerle baş başa kalmıştır. Sektörümüz birikimi olan bir sektör değildir ve bir anda kapanması yukarıda saydığımız faturalarla birlikte tedarikçi borçlarını da ödeyemez hale gelmiş birçok işletmemiz icra takipleri ile karşı karşıya kalmıştır. Öte yandan K Ç Ö'den yararlanan ve yararlanamayan binlerce çalışanımız temel ihtiyaçlarını karşılayamaz durumdadır ve sosyal patlamanın eşiğindedirler. Bugün hayatın hemen tüm çarkları bir H E S kodu, ateş ölçme gibi pandemi kuralları çerçevesinde döner iken sadece yeme içme sektörü tamamen kapatılmıştır. Paket servis konusu ise bir restoranın satışlarının maksimum yüzde beşi gibi seviyededir ve herhangi bir çarkı döndürebilecek yeterlilikte değildir. Kaldı ki sektörün çok az bir bölümü bu servisi vermeye ürün gamı açısından muktedirdir. Talebimiz, talebimiz H E S kodu, güvenli turizm sertifikası gibi kurallar dahilinde işletmelerimizin açılışına izin verilmesidir. Bununla birlikte sektörümüzdeki işletmelerin vergi, S G K yapılandırmalarının en az altı ay ertelenmesi, icra takiplerinin bir yıl süreyle dondurulması, işletmelerin hacimleri oranında K G F desteği hayati önem taşıyan diğer taleplerimizdir.